Değerli izleyicilerimiz, geçmişten gelen güzelliğin günümüze kadar yansıtan ve yansıtmaya devam eden kültürüyle, lezzetleriyle, doğasıyla, insanlarıyla bizleri derinden kucaklayan bir ilimiz Kahramanmaraş'tan tekrar sizlerle beraberiz. Yanımda özellikle buranın lezzetlerini, hepinizin sevdiği et lezzetlerini sizlere en sağlıklı, kaliteli, hijyenik bir şekilde sunan, sunumunu yapan, geçmişten gelen tecrübelerini bugüne kadar taşımış ve ileriye yönelik hedefleri olan bir işletmeciyle tanıştıracağım sizleri. Tuncay Kaya Beyefendi ile beraberiz. Tuncay Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizleri burada güler yüzünüzle ağırladığınız için sizlere teşekkür ediyoruz. Tuncay Bey, maceramız nasıl başladı? Ne kadardır bu sektördeyiz? Kaç yıldır bu işletmeyi işletiyoruz? Biraz bilgi almak istiyorum.
Maceramız çekirdekten yetme diye bir tabir vardır. Aynen biz öyle başladık. İlkokul süreci bitti. Biz sektöre girdik. Aşağı yukarıda 40 yıldır bu sektördeyim.
40 yılı aşkın 40 yıldır da bu sektörde yer ve faaliyet gösteriyorsunuz. Burada ne gibi hizmetlerimiz var? Tüketiciye neler sunuyoruz?
Burada halkın hani tek bir kesime değil de üç kesim dediğimiz alt, orta ve üst kesime tamamen hizmet vermekteyiz. Yani burada insanlarımızın damak tadının aradığı mekan olarak çaba harcıyoruz. Aşağı yukarı 25 yıldır da bu süreç içerisinde bu bölgedeyiz.
Peki buraya gelindiğinde en çok tercih edilen lezzet hangisi? Ne şekilde yapılıyor?
Kebap. Kebap olarak bizim bu bölgelerin ana lezzeti kuşbaşı, Adana ve ayrıca dönerde de biz burada kendimizi kanıtlamış vaziyetteyiz. Sade yaprak olarak, kıymasız, sade, süper bir lezzetimiz var. Tercih edilen damak lezzetini insanlarımız burada buluyor.
Kebap ve döner hepimizin vazgeçilmezi, özellikle biliyorsunuz. İçi de bolca harmanlandıktan sonrasında ağza layık bir hale geliyor.
Biz zaten burada tamamen ürünlerimiz de kuzularımız Tekir ve Çukurhisar yaylasında yetişen kuzularımız var.
Ben de tam olarak onlardan bahsetmek istiyordum. Aslında etin özelliği nedir? Nereden sağlıyorsunuz? Kalite kontrollerini sağlamasını yaparken nasıl bir yol izliyorsunuz?
Öncelikle yetişmesi çok önemli. Çünkü bir süreç istiyor onlar, zahmet istiyor. Bayağı bir aşamadan geçmesi gerekiyor. Bunlar da zaten yaylamızın hani kekikle, otla bağdaşmasından dolayı hayvanlarımız lezzet, hani oksijeni bol yaylalarımız var burada. Onların o yetişmesinden mütevellit biz burada ürünlerimizi alıp zaten her tarafı hani bir taraf ayırt etmiyoruz. Çünkü but bölümü kuşbaşıya, kaburga bölümü, kol bölümü kuzunun dönere giriyor. Çünkü dönerde 3'te 1 kuzu, 3'te 2 dana olarak kullanıyoruz. Yani hayvanlarımızın her tarafını aşağı yukarı kullanıyoruz.
Ha, etin her yeri ayrı bir lezzetli diyoruz, değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani bunu çünkü ayırt edersek olmuyor. Ayırt etmemek lazım ki çünkü bir bütün bütünleştikçe kendi lezzetini meydana çıkartıyor. Ayırt ederseniz ne olur? But buttur, kol koldur. Ama bütün olursa lezzet tamamen harmanlanıyor. Ağızdaki o lezzeti bir daha vazgeçilmez hale getiriyor.
Peki sizin şubeleşme gibi bir niyetiniz, ileriye yönelik hedefleriniz var mı? Nelerdir? Biraz bunlarla alakalı aydınlatalım. Çünkü sadece bu bölgede değil, her bölgede lezzetlerinizi tatmak isteyeceklerdir.
Elbette ki tabii ki şubeleşmek istiyoruz ama o bir süreç istiyor. Birden kalkıp da 10 adım ileriye atlamak doğru bir şey değil. Bizim de kendi çocuklarımız var, evlatlarımız var. Bizden sonra bu bayrağı taşıyacaklar. İnşallah onlara biz hani şubeleşme yolunda adımlar gösteriyoruz, yollar gösteriyoruz. Onlar süreç içerisindeki bizim planlarımızda, projelerimizde olan şeyler. İnşallah süreç gösterecek onu.
Süreç gösterecek, biraz da sürpriz olarak kalsın. Bakalım nerelerde doğacağız diyoruz.
Aynen, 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 aynen öyle.
Peki ekran başındaki izleyenler sizlere ulaşmak isterlerse, sizleri takip etmek isterlerse nerelerden iletişime geçebilirler?
Tabii Google'da bizim hesabımız var. Sosyal medya çerçevesi içerisinde paylaşımlarımız var. Kebabhane olarak yeni sanayi sitesinde bulunmaktayız. Hani biraz iddialı mı olacak? Bizi bilen biliyor. Aranılan lezzetse biz buradayız diye bir sloganımız var inşallah.
Vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere teşekkürlerimi sunuyorum. Önce kendi adıma, sonra ekibim, sonra da ekran başındaki hem Türkiye hem Avrupa izleyenlerimiz adına. Peki sizlerin son olarak söylemek istediği bir şeyler varsa onları da alalım. Sonra da röportajımızı sonlandıralım.
Ben teşekkür ediyorum. Bu tür yayınları, programları araştırıp, zahmet verip, çaba sarf edip bizlerin yanımıza kadar gelip bizleri insanlara tanıtma adına gösterdiğiniz çabalardan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu tür yayınların da devamını talep ediyorum. Gerçekten bunlar lazım çünkü artık hayat o kadar genişledi, yaşam o kadar çoğaldı, insanlar çoğaldı ki ihtiyacımız var. Bu tür yayınlara, paylaşımlara ihtiyacımız var. Bunun daha da çoğalmasını istiyorum. Tekrar devam edip gelmenizi yani talep ediyorum. Çünkü bunlar olması lazım. Senede bir, iki defa, üç defa olması lazım.